Çocuklar, hoş geldiniz. Bugün dördüncü sınıflar için bu kitabımızdan yüz kırk ikinci sayfamızdaki yeni nesil sorularımızı çözmeye devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi sorularımız hem görselli hem de uzun. Nasıl çözmeniz gerektiğini hem bu tarz sorularla göstermiş olacağım size. Lütfen okuduklarınızı böyle baştan sona doğru okuyup geçmeyin. Tekrar okumak zorunda kalırsınız. Okuduklarınızı eğer varsa içinde o bilgilerin, durun, bir işlem yapmanız gerekiyorsa yazın, not alın, güzelce neyin ne olduğunu gösterin ki şuradaki seçeneklerde size bir şeyler sorulduğunda o yazdığınız yerlerden direkt aa, bakın bu burada, şu şurada, bu da böyleymiş diyebilin yani. Kendiniz için yapacaksınız bunu. Dediğim gibi bakın yeni nesil sorularda kendinize aslında bir özet çıkarıyorsunuz. Bilgileri sırayla kullanıyoruz. Birinci sorumuzdan başlayalım. Bakın on sekiz yolcuyla hareket eden bir otobüs. Şimdi bu otobüsün içinde on sekiz yolcu var. Birinci durağa geldiğinde hemen şuraya birinci durak yazıyoruz. Yolcuların yarısı iniyor. O zaman hemen indirelim. on sekizin yarısı kaçtır? ikiye böleceğiz. dokuz kişi inmiş bakın. O zaman da dokuz kişi kaldığı anlamına geliyor. İnen yolcuların dört fazlası yolcu biniyor. Şimdi arkadaşlar yolcular dokuz tane. dokuzun dört fazlası kaçtır? on üçtür. on üç kişi bindi. Şu an bakın otobüste dokuz kişi kalmıştı. on üç kişi bindi. O zaman ne yapacağım? on üçe bir de dokuz ekleyeceğim. dokuz, üç daha on iki. Elde var bir. Şu an otobüsümüzde yirmi iki kişi var. Unutmuyoruz. Birinci durakta şu an yirmi iki kişiyle yolcu devam edecek. Ne oldu? Bakın bir artış söz konusu. O zaman oraya bir artı işareti koyun. Belki benden bunu isterler diyebilin. Bir daha oraya geri dönmemek için böyle kendinizde güzel notlar çıkaracaksınız söylenenlerden yola çıkarak. Bakın burayı hallettik. Bir daha da burayı okumama gerek yok. Gördünüz mü? Bir daha burayı okumayacaksınız çünkü yazdık. İkinci durağa geldiğinde diyor. Hemen ikinci durak yazıyoruz. İçindeki yolcuların yarısı iniyor. Şimdi yirmi iki yolcumuz vardı en son. Yarısı demek yirmi ikiyi ikiye böl demek. on bir kişi iniyor demek ki. on biri iniyorsa bu arada on bir kişi de kalıyor demektir. Çünkü bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadardır. İnen yolcuların altı fazlası biniyor. Bakın on bir yolcu inmişti. on birin altı fazlası kaçtır? on yedidir. Yolcularımız on bir tane kalmıştı. on bire bir de on yedi ekleyeceğiz. yirmi sekiz yolcu ikinci durakta devam edeceğiz. Ne oldu? Bir artış söz konusu yine değil mi? Bir daha da bakın burayı okumamıza gerek kalmadı yine. Üçüncü durağa geldik. Üçüncü durak yazıyoruz.
Üçüncü durağa geldiğinde içindeki yolcuların yarısı iniyor. Hemen yirmi sekizin yarısını buluyoruz arkadaşlar. yirmi sekizin yarısı on dört. İnen yolcuların sekiz fazlası yolcu biniyor. Şimdi on dördün sekiz fazlası kaçtır? yirmi ikidir. yirmi iki kişi biniyormuş. Şimdi yirmi iki ile on dördü toplayacağım. Neden? Çünkü yarısı indi. Yarısı on dört kalmıştı. Bir de yirmi iki kişi bindi. otuz altı kişi var şu an. Bakın burayı da hallettik. Bir daha da bunları okumanıza gerek yok. Her seferinde bir artış söz konusu gördüğünüz gibi. Şimdi hem sorumuzu bitirdik hem de yukarıda bir şey aramamıza gerek kalmayacak. Sadece seçeneklerden, yazdığınız şeylerden, bilgilerden yola çıkarak ilerleyeceksiniz. Yukarıda verilen bilgilere göre hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Yolcu sayısı birinci durakta dört, ikinci durakta altı, üçüncü durakta sekiz artmıştır. Doğru mu değil mi? Şimdi kontrol edeceğiz. Birinci durakta dört mü arttı arkadaşlar? Yolcu sayısı kaçtı? Onu da farklı bir renkle gösterelim. Bakın yolcu sayısı başlangıçta on sekizdi. Ee, sonra yirmi iki oldu. Bir artış var mı? Var. Ne kadar? yirmi ikiden on sekizi çıkarırsanız ne kadar arttığını görürsünüz. on ikiden sekiz çıktı. dört kaldı. Burada kalmıştı bir, sıfır. Evet, dört bir artış var. Burası doğru. İkinci durakta altı tane bir artış var diyor. Doğru mu? yirmi iki idi. yirmi sekiz oldu. Bakın yirmi sekizden yirmi ikiyi çıkarırsanız en sonuncusundan sonrakini çıkarıyoruz. sekizden iki çıktı, altı kaldı. Gördüğünüz gibi altı tane artış var. Üçüncü durakta sekiz artmıştır diyor. En dokuz, en son yirmi sekiz kişiydi. otuz altı oldular. otuz altıdan yirmi sekizi çıkarırsanız sekiz kişilik bir artış olmuş oluyor. Gördüğünüz gibi bu üç söylenen şey de doğru çıktı. Diğerlerinize bakmanıza bile gerek yok. Zaten bunlar otomatik yanlış olacaklar. Bitti bile. Biliyorum biraz uzun sürüyor ama hiç önemli değil. Sırayla söylenenleri yaptıkça çok daha zevkli olmaya başlayacaklar. Ayrıca uzun sorular normal kısa sorulardan çok daha kolaydır çocuklar. Çünkü size söylenebilecek bütün bilgileri verirler. Sadece geriye yapmak kalır. Ama kısa sorularda her zaman size böyle net bilgiler vermez. O kadar derin şeyler sorar ki siz oradan e, o kelimeyle bir sürü anlam çıkarmaya çalışırsınız. Burada öyle bir şey yok. Bu kadar indi, bu kadar bindi. Sadece çok fazla işlem yapmanız gerekiyor. Bu kadar. Geldik dördüncü sorumuza. Duru, Özge, Buket, Çınar ve Kıvanç yuvarlak bir masa etrafında yan yana oturacaklardır. Tamam. O zaman biz de şöyle yuvarlak bir masa çizelim.
Duru ve Özge yan yana oturmuşlardır. Kıvanç ile Buket yan yana oturmamışlardır. Yukarıda verilen bilgilere göre Çınar'ın sağında ve solunda kimler oturuyor demiş. Tamam, biz de ne yapacağız çocuklar? Bakın çocuklar burada. Bu isimler benim için önemli. Verilen bir bilgi var. Duru'yla diyor Özge yan yana oturacak. O zaman biz de Duru'yla Özge'yi yan yana oturtalım. Duru ve Özge elendi bunların arasında. Sonra da diyor ki Kıvanç'la diyor Buket yan yana oturmamışlardır. Tamam, ben de onları yan yana oturtmam o zaman. Mesela Kıvanç'ı şuraya alırım. Buket'i de buraya alırım. Bakın araya e, Demet, pardon Duru ve Özge girdi. Şuraya da Çınar'ı koyarım ki bunlar yan yana oturmamış olurlar. Bakın bu üç çocuk arada Çınar var. Burada da Duru ile Özge var. Dolayısıyla Buket ve Kıvanç yan yana oturmadı bu oturma şekliyle. Bana neyi soruyor? Çınar'ın diyor sağında ve solunda kimler oturuyor? Çınar nerede? Bakın burada. Sağ tarafında ve sol tarafında kimler oturuyor diyor. Gördüğünüz gibi Kıvanç'la Buket oturuyor. Demek ki cevabım B şıkkı olacakmış. Çok kolay, eğlenceli bir soru. Geldik şimdi beşinci sorumuza. Yandaki bölme işleminde bölünen sayı alabileceği en küçük değere eşittir demiş. O zaman biz de ne yapacağız çocuklar? Önce biz buradan bir yola çıkalım, sonra seçeneklere bakarız. Bölünen sayıyı bulmak için biz ne yapıyorduk? Bu iki sayıyı çarpıyorduk değil mi? Fakat benim burada çarpabileceğim bir sayım eksik. Bölen sayı belli değil. Peki ben böleni bilmiyorsam nereye bakmam gerekiyor sizce? Tabii ki de kalana bakarak bir şeyler yapabiliyordum. Kalanla bölen birbiriyle ilişkili çocuklar. Peki e, değerin en küçük olması için bölene hangi sayıyı yazarım acaba? Tabii ki de şu bilgiyi bilmem lazım. Bölen sayı kalandan büyük olmak zorundaydı. Bakın unutmayın, şöyle kodlayın. Üstteki bölendi. Böleni büyük yapmak zorundasınız. Peki o zaman ben bunu ne kadar büyüteceğim? altı sayısından büyük olacak. altı sayısından büyük olan ilk sayım ne? yedi. En küçük değeri vereceğim için altıdan hemen sonra gelen sayıyı veriyorum. yedi, sekiz, dokuz, on bunlar da olabilir ama en küçük yediyi verebiliyorum. Şimdi buraya değer verdiğime göre yirmi dört ile yediyi çarparım. Çünkü bölünene ulaşmak için bölen ve bölüm çarpılır. yedi kere dört yirmi sekiz, elde var iki. yedi kere iki on dört. iki daha on altı. yüz altmış sekiz bulduk. Sonra bakın orada bir de kalan var. Şimdi kalanı ekleyeceğim. yüz altmış sekize bir de altı ekliyoruz. yüz yetmiş dört bulduk. Şimdi bölünen sayım yüz yetmiş dört olacak. Seçeneklere bakalım hangisi yanlış. Bölen sayı yedidir. Evet, bakın ben böleni yedi yazmıştım. Bölünen sayı yüz yetmiş dörttür. Evet, yüz yetmiş dört bulduk. Bölünen sayının rakamlarının çarpımı yirmi sekizdir. Bakalım bir çarpı yedi çarpı dört yirmi sekiz mi yapar? bir kere yedi yedi, yedi kere dört yirmi sekiz. Bu da doğru bir Bilge. Demek ki benim D şıkkım yanlış. Bölünen sayı yüz altmış sekizdir demiş. Yanlış cevap vermiş. Buradaki sorularımızı da tamamladık çocuklar. Bir sonraki sayfamızda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.